Arkadaşlar merhabalar. Soru bankası kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son deltoid'i çözmüştük. Şimdi sırada ne var? Dikdörtgen konusu var. Evet, dikdörtgende de test 1 ile başlıyoruz tabii ki. Kitabımızda da sayfa numarası 108 ve 109 çözeceğiz. O zaman hazırsak Kenan Kara TYT AYT Geometri Soru Bankası kitabında dikdörtgen konusundaki test 1'in çözümü gelsin bakalım. Evet, şimdi buradayız. İlk sorumuz bu. Dikdörtgen tanımını uygulayacağız tabii ki ilk etapta. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Çift çizgi ise çift çizgiyi, çizgi ise çizgiyi koydum. Bak, çift çizgi, çift çizgi, çizgi, çizgi. Önceden alakası olan eşitlik şu eşitlik şimdi yan yana geldi. Şimdi burada alakası olan eşitlik yan yana geldi. İkizkenarlar çıktı. 10 sayısının olduğu yerden başlayalım. Tamamı 90 ya. O zaman buraya ne kaldı? 80 kaldı. O zaman ikizkenar taban açıları eşit. Burası da 80. 80 80 160'tan buraya 20 kaldı. Bunun da tamamı 90, 70 kaldı. Şimdi bu da bir ikizkenar üçgen, taban açıları birbirine eşit, 70 yaptı. Burası da 70 70 140'tan burası da 40 yapar. Tamamı 90 olduğundan x artı 40 eşittir 90'dan x'i de böylelikle 50 olarak buluruz. Yani cevap böylelikle E seçeneği çıktı birinci soruda. 2'ye geldik. Evet, ADE açısı 45 dereceymiş. O zaman 45'i kullanacağım. Tamamı 90 derece olduğundan buraya da 45 derece kaldı. Burası da 90 olduğundan buraya da 45 derece kaldı mı? Kaldı. Sonra oran verilmiş burada. Hatta 30'a eşit verilmiş. Hocam BE uzunluğu 6 yapıyor. Ve AE uzunluğu da kaç yapıyor? 10 olarak verilmiş. 6, 8, 10 üçgeninden burası 8 olur. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşit olduğundan burası da 8 oldu. AD uzunluğu nedir diye soruluyor. Şu x uzunluğu. 45, 45, 90 üçgeni yok mu burada? Var. O zaman burası da 8. Şimdi burası 14 olduysa karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğundan burası da 14 olur. Yani ikinci soruda cevap D seçeneği çıktı. 3'e geldik. Şimdi tanımı uygulayacağız. Köşegenler birbirini ortalıyordu ve dikdörtgende köşegenler birbirine eşitti. Yani şurası da eşit, burası da eşit ve kendi çapında ayırdıkları yerler de birbirine eşitti. Yani EA, EB, EC, ED eşit. Ters açıdan dolayı hocam burası 76 yaptı ve burada bir ikizkenar üçgen var. O zaman burası da 76. 76, 76, 152, 180'e tamamlayan açısı 28 yapar. Sonra ne yapacağız burada? Takıldık kaldık. İstersen şu açıyı da bulup ondan sonra işlem yapabilirsin. Yani şuradaki açıyı bulabilirsin. Bu açılar birbirine eşit mi? Eşit. Ve toplamları da 76 olduğundan, yani iki iç açı bir dış açı olduğundan. O zaman burası da kaç derece yapar? 38 derece yapar. Çünkü 38 ile 38'in toplamı 76 yapar. Sonra bunun tamamı 90. Şurada açı kaç derece yaptı? Hocam 66 yaptı. O zaman x artı 66 eşittir 90 derece olduğundan x de buradan 24 derece olarak buluruz. Yani 3. soru D seçeneği oldu.
Şimdi geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda da şöyle bir ne verilmiş? Bir dolap. Genişliği 15 desimetre olan ve duvara 12 desimetre uzakta olacak şekilde yerleştirilen, yani nereye? Duvara 12 desimetre uzakta. Bak şuradaki mesafe 12 desimetre. Ve genişliği de 15 olarak verilmiş bize. Ön yüzü dikdörtgen biçimindeki dolap bir süre sonra uç noktası duvara temas edecek şekilde düşmüştür. Bu düşme esnasında dolabın alt kısmının duvara olan mesafesi değişmemiş. Yani hala daha burası kaçmış arkadaşlar? Hala daha burası 12 olarak verilmiş. İlk konumunda dolabın öndeki sol üst köşesinin zemine olan uzaklığı 20. Yani şurası 20 olarak verilmiş. O zaman burası da 20 değil midir? Evet. Yani düştüğü zaman burası da 20 ve şuradaki mesafe duvara değiyor orası. Yani dik olacak şekilde. 12, 16, 20 üçgen oldu mu burada? 3, 4, 5'in katından dolayı oldu. İkinci konumda aynı köşenin zemine olan uzaklığı soruluyor bize. Arkadaşlar bakın bu gerçekten karşılaştığımız bir durum. Şuradaki dik uzaklık isteniliyor benden. Bu dik uzaklığı buradan böyle bulamayız. Nereden bulabiliriz? Bunun duvardaki iz düşümünün uzaklığına baksak daha rahat bir şekilde bulabiliriz. Yani bu şu şekilde. Duvardaki iz düşümü de bu. Şu uzunluğu bulursam tamamını bulabilirim. O yüzden ne yapacağım ben burada? Hop şunu şöyle çizeceğim arkadaşlar. 90'lar havada uçuşuyor. Dal alfa beta'ya. Alfa, beta, beta 90, alfa, alfa 90, beta. Sonra bize 15 olarak verilmişti zaten burası. Hocam şu üçgenle şu üçgen benzer. Burada benzerliğe başlayalım ve şuradaki x uzunluğu lazım olacak bana. Şuraya x diyeyim. Şimdi burada beta'nın karşısına bakıyorum. Beta'nın karşısı x bölü. Öbüründe beta'nın karşısına bakıyorum. Beta'nın karşısı 12 eşittir. Sonra burada 90'ın karşısı var, 15 bölü 90'ın karşısı 20 diyeceğiz. 15 bölü 20. Hocam 5'e böl 5'e böl 3 4, 4'e böl 4'e böl 3 3 9 mu yaptı buradan x? Evet. Şimdi x 9 yaptıysa şu uzaklık isteniyor bizden. O da kaç yapıyor arkadaşım? 25 yapıyor. Yani dördüncü soruyu böylelikle D seçeneği olarak bulduk. 5'e geldik. Bak eş yapılar var. Zeynep. Evet, en çok sevdiğim isim. Bütün Zeynep'lere selam olsun. Kızım olsaydı ismini Zeynep koyacaktım. Neyse, dikdörtgen şeklindeki kitabın boyutundan faydalanarak sayıları silinen cetvelin boyunu bulmak için aşağıdaki gibi farklı durumda cetvelin kitap üzerindeki konumlarını göstermiştir. Güzel. Boyu 20 santimetre olan kitabın köşegeni üzerinde cetveli koyduğunda köşegeniyle aynı boyda olduğunu görüyor. Daha sonra eni üzerine yerleştirdiğinde ise 8 santimetrenin dışarıda kaldığını görüyor. O zaman ben buradaki uzunluğa x dersem, şekil 2'de x ise buradaki uzunluk burada da x değil midir? Evet. Sonra burası ne yaptı? Hocam x artı 8 yapmadı mı? Şurası da x artı 8 yapmadı mı? Tamamı yaptı. Çünkü şu uzunlukta 8 olduğundan dolayı. Cetvelin boyu burada x artı 8 ise burada da x artı 8 değil midir? Evet, x artı 8'i koydun. Sonra burada bir dik üçgen çıktı karşıma.
O zaman dik üçgen çıktıysa ne yapıyoruz? Pisagor bağıntısı yapıyoruz. Ama burada özel bir üçgen var mı? Vallahi yok. 15 koysam hissetsem böyle 15, 20, 25 oluyor mu? Olmuyor. Çünkü 15 koyduğumda burası 23 yapıyor. Bildiğimiz bir özel üçgen yok. Ha, sen biliyorsan 20 ile ilgili özel üçgeni kullanabilirsin. Neydi? 20, 21, 29 üçgeni vardı galiba. Neyse ben Pisagor bağıntısı yapayım. Siz biliyorsanız oradan yapabilirsiniz. X artı 8'in karesi eşittir x'in karesi artı 20'nin karesi diyeceğim. Buradan x kare artı birincinin karesi artı birinci ile ikinci çarpımının iki katı 16x artı 64 eşittir x kare artı 400 yaptı. X kareler nanay oldu. O zaman buradan 16x eşittir ne yaptı? 400 eksi 64 yani 320 değil 336 mı yaptı? Evet. 336. 336 mı yapıyor? 64. Ya 400'den bir saniye. 400'den neyi çıkartıyorum? 64'ü çıkartıyorum. 6, 3, 336 yaptı. Evet, 336 yaptı. X de buradan ne oluyor o zaman? 336 bölü 336'yı ben 16'ya bölsem kaç yapıyor? 2 defa yapsam 32 yaptı burası. 32 yaptı. 16, 1, 21'miş. Evet. 20, 21, 29 üçgeniymiş arkadaşlar. X'i buradan ne bulduk? 21 olarak bulduk arkadaşım. Şimdi cetvelin boyu nedir diye soruluyor. Cetvelin boyu ne yalnız? Cevap 21 değil. Cetvelin boyu x artı 8, yani x yerine 21 yazdığımızda cevap kaç yapıyor o zaman? 29 yapıyor. Bu arada bilmiyorsanız bile hani bazen ÖSYM bunu gerçekten sorabiliyor. Böyle böyle 7-8 yılda bir 20 21 20 21 29 üçgenini soruyor. Ya da 9 40 41 üçgeni var. Onu sorabiliyor arkadaşlar. Hani bu özel üçgenleri de özel üçgenler böyle şeyine koyabilirseniz, öğrenirseniz bazen işinize yarayabilir. Size pratiklik sağlayabilir yani açıkçası. Evet, böylelikle 5. soruyu da C seçeneği olarak bulduk ve yeni bir şey öğrenmiş olduk. Geldik 6. soruya. 6. soruda da ya hocam 105 derece var. Şimdi burada paralellik verilmiş mi? Verilmiş. Hocam paralel doğru verildiği zaman ne yapıyorduk? Paralel uzatıyorduk. Doğru açılardan beri biliyoruz. Hop uzattık şöyle. Uzattığımız zaman ne geldi? Hocam tamamı 6 ya. Burada da bir dikdörtgen oluştu aslında. 6 ise burası da 6 olacak. Buraya ne kaldı? 1 kaldı. Şimdi 105. Ondan sonra burası kaç yapıyor? 75 yapıyor. Değil mi? 180'e tamamlayan açısı. Sonra burası kaç yaptı? 15 derece yaptı. 15 yazdım. 15 90, burası 75. Burası da 90 mı? 90. Yani şuradaki üçgende bir ne çıktı? 15 75 90 üçgeni karşıma çıktı. O da H'a 4H değil miydi? Evet. Yani 4 çarpı 1'den burası 4 çıkar. Alan isteniyor bizden. Alanda bir kenar 4, bir kenar 6. 4 çarpı 6'dan kaç çıkar o zaman? 24 çıkar. 6. soruyu böylelikle C seçeneği olarak buluruz. Geldik 7. soruya.
Dikdörtgen şeklindeki bir karton önce kısa kenarına paralel olan KL doğrusu boyunca şekil 1'deki gibi ok yönünde. Sonra uzun kenarına paralel MN doğrusu boyunca şekil 2'deki gibi ok yönünde katlanarak şekil 3 elde ediliyor. Şekil 3'te oluşan dikdörtgenler alanları KL, MN birim karedir. Buna göre başlangıçta kullanılan kartonun alanı soruluyor bize. Geriye doğru açacağız arkadaşlar. Geriye doğru açalım. İlk önce sağa katlamıştık, sonra aşağı katlamıştık. Geriye açarken ne yapacağız? Sondan başa doğru gideceğiz. O zaman yukarı doğru açacağız ilk önce. Yukarı doğru açtığımız zaman şu şekilde karşılaştık. Şöyle. Hocam burası K, burası da L olur mu? Olur. Çünkü bu buraya geldi. Bu da buraya geldi. Sonra şunu bu şekilde açacağım arkadaşlar. Bunu da bu şekilde açınca hop şu şekilde karşılaşıyoruz. K buraya, K buraya, M buraya geldi. K'dan kaç tane var? Şöyle bir bak bakalım. K'dan arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane var. 4 tane K artı M'den 2 tane var. L'den 2 tane var. 2M, 2L artı bir tane de N mi var? Evet. 4K, yani 7. soruya bakacak olursak cevap C seçeneği yapıyor. 4K, 2L, 2M artı N şeklinde oldu. Cevap C seçeneği oldu. Geldik 8. soruya. Şimdi arkadaşlar köşegen çizilmiş burada. Köşegen var. Bir de ekstradan ne var? Kenar ortaylık var. Bak paralel kenar vari ve paralel kenar gibi ki dikdörtgenin özel bir halidir. Yani paralel kenarın özel bir halidir dikdörtgen zaten. Bu tür konularda kenar ortaylık varsa köşegenler de birbirini ortalıyor ya. Ağırlık merkezi çıkıyor genelde. Dikkat et, şunlar eşit. Hocam bunlar da eşit. A iki tane kenar ortayın kesim noktası oldu. Kenar ortay, kenar ortay. Alan da muhabbeti de verilmişse o zaman alan da atacağım. Kenar ortaylar olunca ağırlık merkezinde bir üçüncüyü de çizdiğimde daha rahat bir şekilde dağıtıyorum. O yüzden bunu da böyle çizdik arkadaşlar. Şunu da şöyle çizecek olursam 4 eşit parçaya ayrılıyor burası. Pardon, 6 eşit parçaya ayrılıyor. Bunların hepsi ne olacak o zaman? A, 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 A olacak. Hocam burası 6A ise burası da 6A. Bunlar 3, 3A, 3A diye paylaşmaz mı? Paylaşır. Sonra ne olacak? S1 artı S2 nedir diye soruluyor. Ben tüm alanı bulabilirim. Dikdörtgenin tüm alanı 9 çarpı 12 değil midir? Evet. Toplamda kaça? 12A eşittir 9 çarpı 12. 12'ler sadeleşti. A'yı 9 bulduk. S1 artı S2'de ne yaptı o zaman? S1 de A, S2 de A, 2A yaptı. Yani 2 çarpı 9'dan cevap böylelikle ne gelecektir? 18 gelecektir arkadaşlar. Evet, cevap 8. soruda A seçeneği oldu. Geldik 9. soruya. Alanı 64 santimetre kare olan şekildeki kartonun birbirine eş 4 bölgeye ayrılıyor. Birbirine eş 4 kartona ayrılıyorsa o zaman birer kenarları hep eşit olduğu için şu şekilde hocam birer kenarları hep eşit olduğu için şu kenarları da eşit olmak zorunda.
Bak 64 olan kare şeklindeki karton. 64 olan kare şeklindeki bir kartonun bir kenarı kaç yapıyor? 8 yapıyor. 8 4'e böldüğün zaman o zaman bunlar da ikişer birim yapıyor mu? Yapıyor. Parçalardan birinin çevresi nedir diye soruluyor arkadaşlar. Bu da nedir? 2'ye 8. Hocam 2'ye 8. Yani 2 artı 8'den 2 tane var. O da kaç yapıyor? 20 yapıyor. Ya hocam bu da çok kolay bir soruymuş. Böyle soru sorulur mu? Evet arkadaşlar, ÖSYM, TYT'de böyle sorularla karşımıza gelebiliyor. Dikdörtgen ve kare de gerçekten çok kolay sorularla karşımıza geliyor. İşte böyle bir soruyla da karşımıza gelebilir. 9. soru C seçeneği, geldik 10. soruya. Şimdi ABCD dikdörtgenin kenarları üzerinde KLMN noktaları çiziliyor. CL DN'ye eşit olarak verilmiş. Vallahi bu eşitliği kullanmam lazım. Bu eşitliği nasıl kullanacağım? Hocam karşıtlı kenarlarda paralel ya. Onlar da eşitse hop ben bunu böyle çizersem o zaman burada ne oluştu? O zaman burada o zaman kesinlikle ama kesinlikle bir hem karşıtlı kenarları eşit hem de karşıtlı kenarları paralelse dikdörtgen oluştu. Bak şimdi dikdörtgenin tanımına bak. Paralel kenarın tanımına bak daha doğrusu. Hocam paralel kenarın tanımı karşıtlı kenarları paralel olan dörtgendi. 1. Ya da karşıtlı kenarları eşit olan dörtgendi. 2. O zaman burada iki şart sağlanırsa mesela karşıtlı ikişer kenarları birbirine paralelse paralel kenar olabiliyor. Karşıtlı kenarları birbirine eşitse karşıtlı olarak ikişer bak hem alt üst hem sağ sol eşitse bu da bir paralel kenar oluyor. Sadece açı 90 derece ise paralel kenarda bir açı 90 derece ise dikdörtgen diyoruz. Burada aynı zamanda şu da olabilir. Sadece şu karşıtlı kenarlar birbirine paralel ve karşıtlı kenarlar birbirine eşit olsa bile ikisini karıştırsam bile yine tanım sağlanıyor arkadaşlar. Bu bir paralel kenar oldu ve bu açısı 90 derece olan paralel kenar ne olur? Dikdörtgen olur. Hocam burada bir dikdörtgen çıktı. Aynı şekilde burada da bir dikdörtgen var mı? Var. Boyalı alan A'ymış. Bak şimdi dikkat et buraya. Hocam burası A iken şu alan 2A değil mi? 2A. Çünkü paralel kenardaki bizim şu 5 yıldızlı alan muhabbetimiz vardı. Buradaki alana B dersem şunun alanı tamamı 2B yapmaz mı? Yapar. O zaman buradaki alan 2B yaptı. Boyalı alan A artı B'yi bana vermiş. A artı B'yi yazıyorum 10 diye. Bizden ne isteniyor? Dikdörtgenin alanı isteniyor. O da 2A artı 2B yapar. O da kaç yapar o zaman? 20 yapar. Yani böylelikle 10. soruyu da B seçeneği olarak bulduk arkadaşlar. Ve dikdörtgende ilk testimizi bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde yani dikdörtgenin ikinci testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.